Bu video Anadolu Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. Bir işletme dört yıl sonra yüz elli bin Türk lirası tutarında bir yatırım yapmayı planlamaktadır. Banka faiz oranı yüzde sekiz olduğuna göre işletme bugün kaç Türk lirası tutarında hesap açtırarak bu birikimi sağlayabilir? Cevap yüz on bin iki yüz elli dört. Bir işletmenin satışlarının yüzde beşi iade edilmektedir. İade tutarı elli bin Türk lirası olduğuna göre işletmenin toplam satışları kaç Türk lirasıdır? Cevap bir milyon. Alınan yüz yirmi bin Türk liralık kredi ana para payları eşit yirmi taksitte geri ödenecektir. Taksitler aylık yatırılacak ve aylık faiz oranı yüzde iki olduğuna göre eşit ana para payları kaç Türk lirası olur? Cevap altı bin. Bir işletme almış olduğu krediyi yirmi ayda aylık sekiz bin Türk liralık eşit taksitlerle geri ödeyecektir. Aylık faiz oranı yüzde iki ise alınan kredi kaç Türk lirasıdır? Cevap yüz otuz bin sekiz yüz yirmi bir. Bir firma almış olduğu bir krediyi sekiz yıl süreyle her üç ayda bir yatıracağı eşit taksitlerle geri ödeyecektir. Firmanın ödemesi gereken taksit sayısı kaçtır? Cevap otuz iki. Bir işletme yüz on beş bin Türk liralık bir krediyi beş yıl boyunca sadece faizi, beşinci yılın sonunda da kredinin ana parasını ödemek üzere almıştır. Yıllık faiz oranı yüzde on dört ise beşinci yılın sonunda toplamda kaç Türk lirası ödeme yapılacaktır? Cevap yüz otuz bir bin yüz. Bankadan alınan bir kredi üç yıl süreyle her iki ayda bir on beş bin Türk liralık eşit taksitlerle geri ödenecektir. Yıllık faiz oranı yüzde on iki olduğuna göre alınan kredi tutarı kaç Türk lirasıdır? bir virgül sıfır iki üzeri on sekiz eşittir bir virgül dört yüz yirmi sekiz alınız. Cevap iki yüz yirmi üç bin dört yüz seksen. Bir işletmenin hisse başı kârı dört Türk lirasıdır. Bu işletmenin içinde yer aldığı sektörün fiyat kazanç oranı yüzde altı buçuk ise işletmenin hisse senetlerinin muhtemel değeri kaç Türk lirasıdır? Cevap yirmi altı. Vadesi dört yıl, kupon faiz oranı yüzde on altı olan bir tahvilin nominal değeri on bin Türk lirasıdır. Yılda bir defa faiz ödemesi yapılan bu tahvil için her yıl kaç Türk lirası faiz ödemesi yapılacaktır? Cevap bin altı yüz. Şirket Genel Kurulu'nun alacağı kararla çeşitli hizmetler ve alacak karşılığı olarak verilen sermaye payını temsil etmeyen hisse senetlerine ne ad verilir? Cevap, intifa hisse senetleri.
Kuponsuz bir tahvilin vadesi iki yıl, nominal değeri yüz bin Türk Lirası ise yüzde on beş getiri bekleyen bir yatırımcı bu tahvili kaç Türk Lirasından satın almalıdır? Cevap yetmiş beş bin altı yüz on dört. Düzenli olarak her yıl üç Türk Lirası kar payı ödemesi olan bir imtiyazlı hisse senedinin piyasa fiyatı yirmi liraysa bu hisse senedinin getiri oranı yüzde kaç olur? Cevap on beş. Tahville ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, nominal faiz oranı piyasa faiz oranından yüksek ise tahvilin piyasa fiyatı nominal değerinden düşük olur. Tahvillerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, tahvillerin üzerinde yazılı değer tahvilin piyasa fiyatını gösterir. Aşağıdakilerden hangisi sıfır virgül sıfır beşe eşittir? Cevap, on bölü iki yüz. Bir makinede üç saatte sekiz yüz adet ürün üretilirse yirmi bir saatte kaç adet ürün üretilir? Cevap beş bin altı yüz. otuz beş bin Türk Lirasının yüzde yirmi dördü kaç Türk Lirasıdır? Cevap sekiz bin dört yüz. bin iki yüz Türk Lirasına satılan bir mal indirime girerek dokuz yüz Türk Lirasına satılmaya başlanmıştır. Yapılan indirimin oranı yüzde kaçtır? Cevap yirmi beş. altı ay vadeli doksan bin Türk Lirası nominal değerli bir senet, iç iskonto yöntemine göre kırdırıldığında ele kaç Türk Lirası geçer? İskonto oranı yüzde on ikidir. Cevap seksen dört bin dokuz yüz beş lira altmış altı kuruş. Bir tasarruf sahibi sekiz ay süreyle bankaya yatırmış olduğu seksen bin Türk Lirası için yüzde on iki faiz uygulanmıştır. Tasarruf sahibinin sekiz ay sonunda bankada birikimi kaç Türk Lirası olur? Cevap seksen altı bin dört yüz. üç aylık faiz oranı yüzde üç ise yıllık nominal faiz oranı yüzde kaçtır? Cevap on iki. Nominal faiz oranı yüzde on dört iken reel faiz oranının yüzde beş olabilmesi için enflasyon oranının yüzde kaç olması gerekir? Cevap sekiz virgül elli yedi. Bir ülkede aylık enflasyon oranı yüzde bir olarak bekleniyorsa yıllık enflasyon oranı yüzde kaç olur? Cevap on iki virgül altmış sekiz. Bir kişi altı yıl boyunca her yıl sonunda bir bankaya beş bin Türk Lirası yatırmaktadır. Faiz oranı yüzde on iki ise altıncı yılın sonunda kaç Türk Lirası para birikmiş olur? bir virgül on iki üzeri altı eşittir bir virgül dokuz bin yedi yüz otuz sekiz alınız. Cevap kırk bin beş yüz yetmiş beş. Bir firma almış olduğu bir kredi karşılığında iki yıl sonra başlamak üzere beş yıl boyunca her yıl elli bin Türk Lirası eşit taksitler ödeyecektir. Yıllık faiz oranı yüzde on dört ise alınan kredi kaç Türk Lirasıdır? Cevap yüz otuz iki bin yetmiş sekiz.
Bir firmanın beş yıl sonra yapmayı planladığı bir yatırım için iki yüz elli bin Türk lirası tutarında bir paraya ihtiyacı bulunmaktadır. Firma her yıl sonunda bir bankaya kaç Türk liralık eşit taksitler yatırarak bu parayı biriktirebilir? Yıllık faiz oranı yüzde dokuz, bir virgül sıfır dokuz üzeri beş eşittir bir virgül beş bin üç yüz seksen altı alınız. Cevap kırk bir bin yedi yüz yetmiş beş. otuz beş bin Türk lirasının yüzde yirmi dördü kaç Türk lirasıdır? Cevap sekiz bin dört yüz. Bir işi üç işçi elli dört saatte tamamlamaktadır. Aynı işi dokuz işçi kaç saatte tamamlar? Cevap on sekiz. Vadesine altı ay kalan iki yüz bin Türk lirası değerli bir senet yüzde kırk iskonto oranıyla iskonto ettirilmiştir. Basit dış iskonto yöntemine göre iskonto tutarı kaç Türk lirasıdır? Cevap kırk bin. Yıllık nominal faiz oranı yüzde yirmi, yıllık enflasyon oranı yüzde altı ise yıllık reel faiz oranı kaçtır? Cevap sıfır virgül yüz otuz iki. yetmiş beş Türk lirasına satılan bir gömlekte on beş Türk lirası indirim yapılmıştır. İndirim oranı yüzde kaçtır? Cevap yirmi. Bir kişi günde kaç kilometre yol yürürse beş yüz kilometrelik yolu yirmi beş günde kat eder. Cevap yirmi. on ay vadeli olarak düzenlenen otuz beş bin Türk lirası nominal değerli bir senet vadesine altı ay kala yıllık yüzde yirmi dört iskonto oranı ile iskonto ettirilmiştir. Senedin peşin değeri dış iskonto yöntemine göre kaç Türk lirası olur? Cevap otuz bin sekiz yüz. yüzde yedi faizle bankaya yatırılan yirmi bin Türk lirası yüz doksan bir lira yetmiş sekiz kuruş faiz getirmiştir. Para bankaya kaç günlüğüne yatırılmıştır? Bir yıl üç yüz altmış beş gün. Cevap elli. Yıllık yüzde on faiz oranıyla yirmi beş bin Türk lirası üç yıllığına bir bankaya birleşik faize yatırılıyor. Buna göre üçüncü yılın sonunda yatırılan para kaç Türk lirasına ulaşır? Cevap otuz üç bin iki yüz yetmiş beş. Piyasadaki faiz oranı yüzde on altı, enflasyon oranı yüzde sekiz ise yıllık reel faiz oranı kaçtır? Cevap sıfır virgül sıfır yetmiş dört. Bir öğrenci aylık yüzde iki faiz veren bir bankaya on sekiz ay eşit ödemeler yaparak fiyatı beş bin Türk lirası olan dizüstü bilgisayar almıştır. Bu öğrenci bankaya aylık kaç Türk lirası yatırmıştır? bir virgül sıfır iki üzeri on sekiz eşittir bir virgül dört yüz yirmi sekiz alınız. Cevap iki yüz otuz dört. Bir kişi her yıl sonu on beş yıl boyunca bankaya iki bin iki yüz elli Türk lirası yatırmayı hedefliyor. Yıllık faiz oranı yüzde sekiz olduğuna göre on beş yılın sonunda bu kişinin bankada kaç Türk lirası birikmiş olur? bir virgül sıfır sekiz üzeri on beş eşittir üç virgül yüz yetmiş iki alınız. Cevap altmış bir bin seksen sekiz.
bin Türk Lirası nominal değerli, iki yıl vadeli ve kupon faiz ödemesi olmayan bir tahvilden yüzde on dört getiri bekleniyorsa bu tahvil kaç Türk Lirasından alınmalıdır? Cevap yedi yüz altmış dokuz. Anonim ortaklık dışında hisse senedi çıkarabilen ortaklık türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, sermayesi paylara bölünmüş komandit ortaklık. yüzde yirmi sekiz getiri beklenen, her dönem sonunda sıfır virgül yirmi beş Türk Lirası dividend ödeyen ve ikinci dönem sonunda üç virgül yetmiş beş Türk Lirasına satılması beklenen hisse senedi kaç Türk Lirasından alınmalıdır? Cevap iki virgül altmış dört. Piyasadaki benzer işletmelerin F K oranı ortalaması on virgül sekiz ise her yıl beş virgül iki Türk Lirası hisse başı kazanç beklenen işletmenin hisse senedi değeri kaç Türk Lirası olur? Cevap elli altı virgül on altı. Bir firma satın aldığı ürünlerin taşınması için alış bedelinin yüzde beşi kadar nakliye bedeli ödemiş ve toplam maliyeti yirmi beş bin Türk Lirası olmuştur. Bu ürünlerin nakliye bedeli kaç Türk Lirasıdır? Cevap bin yüz doksan. Bir işi on kişi yirmi dört saatte bitirebiliyor. Aynı işin on iki saatte bitirilebilmesi için kaç kişiye ihtiyaç vardır? Cevap yirmi. Maliyeti sekiz yüz on Türk Lirası olan bir üründen maliyet üzerinden yüzde otuz kar elde edilebilmesi için kaç Türk Lirasına satılması gerekir? Cevap bin elli üç. Bankaya beş ay vade ile yatırılmış para karşılığında vade sonunda otuz yedi bin kırk iki Türk Lirası alınmıştır. Uygulanan faiz oranı yüzde on dört ise bankaya kaç Türk Lirası yatırılmıştır? Cevap otuz beş bin. Zeynep Sıla yüzde sekiz faiz uygulayan bir bankaya on bin Türk Lirası yatırdığında iki yıl sonunda kaç Türk Lirası geri alacaktır? Cevap on bir bin altı yüz altmış dört. Bir bankadan dört ay vadeli kredi kullanılmıştır. Banka kırk beş bin Türk Lirası ödemede bulunduğuna göre ödenen faiz tutarı kaç Türk Lirasıdır? Faiz oranı yüzde on dörttür. Cevap iki bin yüz. Bir firma dört ay vadeli seksen bin Türk Lirası vade değerli bir senedini kırdırmak istiyor. İç iskonto yöntemine göre senedin peşin değeri kaç Türk Lirasıdır? İskonto oranı yüzde ondur. Cevap yetmiş yedi bin dört yüz on dokuz. Bankaya yatırılan iki bin Türk Lirası devre faiz oranı yüzde dört iken üç devre sonunda kaç Türk Lirasına ulaşır? Cevap iki bin iki yüz elli.
Yıllık nominal faiz oranı yüzde on altı iken altı ay vadeli hesap açtırıldığında yıllık efektif faiz oranı aşağıdakilerden hangisi olur? Cevap yüzde on altı virgül altmış dört. Bir kişi otuz bin Türk lirasını üç yıl süreyle bir bankaya yatırmıştır. Bankanın uyguladığı faiz oranı yüzde on ise üçüncü yılın sonunda bu kişinin biriken parası kaç Türk lirası olur? Cevap otuz dokuz bin dokuz yüz otuz. Bir işletmenin elinde üç yıl vadeli elli bin Türk lirası nominal değerli bir senet bulunmaktadır. Senet borçlusu bugün borcunu ödemek isterse senet karşılığında kaç Türk lirası ödemelidir? İskonto oranı yüzde on ikidir. Cevap otuz beş bin beş yüz seksen dokuz. Bir işletmenin satışları son üç yılda ortalama yüzde sekiz artış göstermiştir. Son yılın satışları sekiz yüz bin Türk lirası olduğuna ve geçmişte gerçekleştirilen artışların benzer şekilde devam edeceği beklendiğine göre üçüncü yıl sonunda satışlar kaç Türk lirası olacaktır? Cevap bir milyon yedi bin yedi yüz yetmiş. Anüiteler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, ödemeleri belirli bir devre geçtikten sonra yapılan ödemelere belirsiz anüite denir. yüzde sıfır virgül altı değeri ondalık olarak aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Cevap sıfır virgül sıfır sıfır altı. Bir firma bir bankaya her ayın sonunda eşit ödemeler yaparak beşinci yılın sonunda iki yüz elli bin Türk liralık bir yatırım gerçekleştirmek istiyor. Bu paranın birikebilmesi için aylık yüzde bir faiz uygulayan bankaya her ay kaç Türk lirası ödenmesi gerekir? bir virgül sıfır bir üzeri altmış eşittir bir virgül sekiz bin yüz altmış yedi alınız. Cevap üç bin altmış bir. Fiyatı otuz beş bin Türk lirası olan bir araba fiyatı üzerinden yüzde on iki iskonto yapılarak satılıyor. İskonto tutarı kaç Türk lirasıdır? Cevap dört bin iki yüz. altı ay vadeli altmış beş bin Türk liralı nominal değerli bir senet yüzde on iki iskonto oranıyla ve dış iskonto yöntemine göre kırdırıldığında iskonto tutarı kaç Türk lirası olur? Cevap üç bin dokuz yüz. dokuz ay vadeli olarak bankaya yatırılan yirmi bin Türk lirası için vade sonunda yirmi bir bin sekiz yüz Türk lirası alındığına göre uygulanan faiz oranı yüzde kaçtır? Cevap on iki. kırk beş bin T L yıllık yüzde on iki bileşik faizle iki yıllığına bankaya yatırılıyor. İkinci yılın sonunda kaç Türk lirasına ulaşır? Cevap elli altı bin dört yüz kırk sekiz. Kredi değeri altmış bin Türk lirası, vadesi dört yıl olan bir senet yerine altı yıl vadeli yeni bir senet düzenlenecektir. İskonto oranı yüzde altı olduğuna göre yeni senedin kredi değeri kaç Türk lirasıdır? bir virgül sıfır altı üzeri dört eşittir bir virgül yirmi altı ve bir virgül sıfır altı üzeri altı eşittir bir virgül kırk iki alınız. Cevap altmış yedi bin altı yüz on dokuz.
Yapılan kira sözleşmesine göre bir yıllık kira bedeli ya peşin olarak ya da her ay başında iki bin Türk Lirası eşit ödemeler şeklinde olacaktır. Aylık faiz oranı yüzde bir ise peşin ödeme yapılırsa kaç Türk Lirası ödeme yapılmalıdır? bir virgül sıfır bir üzeri on iki eşittir bir virgül bin iki yüz altmış sekiz alınız. Cevap yirmi iki bin yedi yüz otuz bir. Ege kırk beş bin Türk Lirası tutarında araba kredisinden faydalanmak istemektedir. Banka alınacak bu kredinin dört yıl süresince her ay sonunda yapılacak eşit ödemelerle geri ödenmesini istemektedir. Aylık faiz oranı yüzde bir buçuk ise aylık eşit ödemeler kaç Türk Lirası olacaktır? bir virgül sıfır on beş üzeri kırk sekiz eşittir iki virgül sıfır dört yüz otuz beş alınız. Cevap bin üç yüz yirmi iki. Bir makine on bin Türk Lirası ön ödemeli ve her ay sonunda beş bin Türk Lirası ödemeli olarak on dört taksitle alınabilecektir. Aylık faiz oranı yüzde bir olduğuna göre makinenin peşin fiyatı kaç Türk Lirasıdır? bir virgül sıfır bir üzeri on dört eşittir bir virgül bin dört yüz doksan beş alınız. Cevap yetmiş beş bin yirmi sekiz. Bir işletme iki yıl vadeli olarak almış olduğu bir krediyi ikinci yılın sonunda altmış altı bin yüz yirmi beş Türk Lirası olarak geri ödeyecektir. Yıllık faiz oranı yüzde on beş ise kaç Türk Lirası kredi alınmıştır? Cevap elli bin. Nominal faiz oranı yüzde on iki, nominal değeri bin Türk Lirası, vadesi beş yıl olan bir tahvilin piyasa fiyatı sekiz yüz elli Türk Lirası ise vadeye kadar ortalama getirisi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap yüzde on altı virgül yirmi iki. Sektördeki işletmelerin F K oranları ortalaması beş, bir işletmenin hisse başı karı on Türk Lirası ise bu işletmenin hisse senedi değeri ne olur? Cevap elli. Bir hisse senedine ilk yıl on iki Türk Lirası, ikinci yıl on beş Türk Lirası kar payı ödeneceği beklenmektedir. İkinci yılın sonunda tahmin edildiğine göre bir yatırımcının yüzde on beş getiri elde edebilmesi için bu hisse senedini kaç Türk Lirasından satın alması gerekir? Cevap elli beş virgül sekiz. Bir bankadan sekiz ay vadeli olarak alınan elli bin Türk Lirası tutarındaki kredi için uygulanan faiz oranı yüzde on iki ve kaynak kullanım destekleme fon oranı yüzde on beş ise ödenecek faiz ve fon tutarı kaç Türk Lirası olur? Cevap dört bin altı yüz. Aşağıdakilerden hangisi yüzde beşe eşittir? Cevap sıfır virgül sıfır beş. Bir işletmenin yüz elli bin dört yüz elli lira tutarında ticari alacakları bulunmaktadır. Alacakların yüzde dördünün tahsili mümkün değilse tahsil edilecek alacak tutarı kaç Türk lirasıdır? Cevap yüz kırk dört bin dört yüz otuz iki. Bir işi dört işçi kırk iki saatte tamamladığına göre aynı işi on iki işçi kaç saatte tamamlar? Cevap on dört.
Bir bankaya dört ay süre için yatırılan sekiz bin Türk Lirası tutarındaki mevduat karşılığında üç yüz yirmi Türk Lirası faiz hesaplandığına göre uygulanan faiz oranı yüzde kaçtır? Cevap on iki. Bir bankaya iki yıl için ve aylık vadeli olarak on beş bin Türk Lirası yatırılmıştır. Yıllık nominal faiz yüzde on iki ise ikinci yılın sonunda ele geçecek para kaç Türk Lirası olur? bir virgül sıfır bir üzeri yirmi dört eşittir bir virgül sıfır yirmi yedi alınız. Cevap on dokuz bin elli. Aylık faiz oranı yüzde iki ise yıllık efektif faiz oranı yüzde kaç olur? Cevap yirmi altı virgül seksen iki. Bir aile çocuklarının eğitim giderlerini karşılamak amacıyla her ay sonunda bir bankaya beş yüz Türk Lirası yatırmaktadır. Uygulanan aylık faiz oranı yüzde bir ise dördüncü yılın sonunda kaç Türk Lirası biriktirilmiş olur? Cevap otuz bin beş yüz. Bir işletme iki yıl sonra ödenmesi gereken borcunu bir bankaya her iki ayda bir devre başlarında yatıracağı beş bin Türk Lirası ile ödeyecektir. iki aylık faiz oranı yüzde iki ise işletmenin borcu kaç Türk Lirasıdır? bir virgül sıfır iki üzeri on iki eşittir bir virgül yirmi yedi alınız. Cevap altmış sekiz bin sekiz yüz elli. Bir bankaya her devre başında bin Türk Lirası yatırılıyor. on sekiz devre sonunda kaç Türk Lirası biriktirilmiş olur? Cevap yirmi dört bin otuz üç. Aşağıdakilerden hangisi beş bölü yüze eşittir? Cevap bir bölü yirmi. Bir işletme bankaya seksen beş bin Türk Lirası yatırmıştır. Uygulanacak faiz oranı yüzde sekiz ise işletmenin üç ay sonunda kaç Türk Lirası brüt faiz kazancı olur? Cevap bin yedi yüz. dört ay vadeli altmış beş bin Türk Lirası nominal değerli bir senet, yüzde on iskonto oranı ve dış iskonto yöntemiyle kırdırıldığında ele kaç Türk Lirası geçer? Cevap altmış iki bin sekiz yüz otuz üç lira otuz üç kuruş. Satış fiyatı yirmi beş bin lira olan bir ürün yüzde on iki iskontolu satılırsa yapılan iskonto tutarı kaç Türk Lirası olur? Cevap üç bin. Bir kişi on iki bin Türk Lirasını bir bankaya yatırıyor. dokuz ay sonunda bin seksen Türk Lirası brüt faiz geliri elde edildiğine göre bu işlemde bankanın uyguladığı faiz oranı yüzde kaçtır? Cevap on iki. Bir işletmenin alacaklar tutarının yüzde beşi tahsil edilememiştir. Tahsil edilemeyen alacak tutarı beş bin Türk Lirası olduğuna göre işletmenin toplam alacakları kaç Türk Lirasıdır? Cevap yüz bin.
Enflasyonun yüzde on dört olduğu bir ülkede yatırımcının yüzde beş reel faiz elde edebilmesi için piyasa faiz oranının yüzde kaç olması gerekir? Cevap on dokuz virgül yedi. Bir tasarruf sahibinin altı ay süreyle bankaya yatırdığı yirmi beş bin Türk lirası için yüzde dokuz faiz uygulanmıştır. Faiz gelirinden yapılacak vergi kesintisi yüzde on beş olduğuna göre ele kaç Türk lirası faiz geçer? Cevap dokuz yüz elli altı virgül yirmi beş. beş yıl vadeli doksan bin Türk lirası nominal değerli bir senet bileşik iç iskonto ile kırdırılırsa ele kaç Türk lirası geçer? İskonto oranını yüzde sekiz alınız. Cevap altmış bir bin iki yüz elli iki lira kırk dokuz kuruş. beş yıl boyunca her yıl sonunda yatırılan sekiz bin Türk lirası ile beşinci yılın sonunda kaç Türk liralık bir birikime sahip olunur? Faiz oranı yüzde sekiz ve bir virgül sıfır sekiz üzeri beş eşittir bir virgül kırk yedi alınız. Cevap kırk yedi bin. Bir tasarruf sahibinin bankada açtırmış olduğu bir hesap karşılığında altı ay sonra iki bin beş yüz Türk lirası brüt faiz kazancı olmuştur. Uygulanan faiz oranı yüzde on ise bu kişi bankada kaç Türk liralık bir hesap açtırmıştır? Cevap elli bin. dört aylık devre faiz oranı yüzde iki ise yıllık nominal faiz oranı yüzde kaç olur? Cevap altı. Devre faiz oranı yüzde beş olduğunda her devre yatırılacak beş bin Türk liralık taksitlerle yirmi dört devre sonunda kaç Türk liralık birikim elde edilir? Cevap iki yüz yirmi üç bin. Daimi anüiteler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, gelecekteki değer hesaplaması yapılabilir. altı ay vadeli olarak düzenlenen yetmiş bin Türk lirası nominal değerli bir senet, düzenlenme tarihinden dört ay sonra iç iskonto yöntemine göre kırdırıldığında ele kaç Türk lirası geçer? İskonto oranı yüzde ondur. Cevap altmış sekiz bin sekiz yüz elli iki lira kırk altı kuruş. Piyasa faiz oranının yüzde on olduğu bir ülkede gerçekleşen enflasyon oranı yüzde sekiz buçuk iken reel faiz oranı yüzde kaç olur? Cevap bir virgül otuz sekiz. Bir firma on iki yıl boyunca her iki ayda bir eşit taksitler yatırarak almış olduğu bir krediyi geri ödeyecektir. Firmanın yatıracağı taksit sayısı kaçtır? Cevap yetmiş iki. Peşin fiyatı yirmi bin Türk lirası olan bir makine dört ay ödemesiz olmak üzere sekiz eşit taksitle alınabilecektir. Aylık faiz oranı yüzde iki ve taksit miktarı üç bin Türk lirasıdır. Bu makinenin peşin veya taksitle alınmasına ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap, peşin almak üç yüz kırk yedi Türk lira avantajlıdır.
Bir sigorta şirketi yaptığı sigorta primini ya peşin olarak on iki bin Türk Lirası ya da ilk ödemenin hemen yapılması koşuluyla on dört aylık eşit taksitle tahsil etmek istiyor. Aylık faiz oranı yüzde bir olduğuna göre aylık taksit miktarı kaç Türk lirasıdır? Cevap dokuz yüz on altı virgül yirmi bir. Alınan seksen bin Türk liralık kredi yirmi ayda ana para payları eşit olarak geri ödenecektir. Aylık faiz oranı yüzde iki olduğuna göre ilk taksit tutarı kaç Türk lirasıdır? Cevap beş bin altı yüz. Bir işletme beş yıl vadeli seksen sekiz bin Türk liralık borcu vade sonunda tek seferde ödeyecektir. Faiz oranı yüzde on bir olduğuna göre vade sonunda kaç Türk lirası ödeme yapılacaktır? Cevap yüz kırk sekiz bin yirmi sekiz.